Arkadaşlar sıçıyorum şu an. Vallahi sıçıyorum. Thank you.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Çok mu kötü? Vallahi. Ne yapıyor bu?
Bak Cidde'yi komple göreceksin şimdi.
Vallahi. Peki şey bir anda mı indiriyor? Altıma işer. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim bak. Ucu bucağı yok yemin ederim. Sıçıyorum şu an. Vallahi sıçıyorum. Bak. Eyvah. Allah. Allah. Allah, ayaklarım karıncalandı. Bir şey değil mi Apo? Allah sizi kahretmesin. Aslı. Al beni buradan. Of çok kötü. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Vav ya ne vav. Amına koyayım öldük yemin ederim çok kötü. Bak. Anam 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 rezidansa geldim. Yemin ederim sana. Abi çok korkunç. Ana! Yüzümü çekemedim. Oo!